Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün on yedi Eylül. Arap kuyruk yavrumuzu inşallah kuşun ilk defa kuşun içinden kaldıracağız. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni yaparsanız bizi memnun edersiniz. Bu sezon inşallah güzel kuşlar izleyeceğiz. Evet.
Güzel. dört, beş, altı iyi. İyi iyi.
on yedi Eylül.
Bu da mesela yeni Kardan mı aldın?
Biraz. on yedi Eylül. Güzel. on yedi Eylül. Aferin.
Acıyı.
Şimdi on yedi Eylül.
on on beş metre var.
Aferin. on yedi Eylül. Hadi be. Kısa bıraktı. Geç kaldım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün on yedi Eylül. Arap kuyruk yavrumuzu inşallah kuşun ilk defa kuşun içinden kaldıracağız. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni yaparsanız bizi memnun edersiniz. Bu sezon inşallah güzel kuşlar izleyeceğiz. Evet.